Konya Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Hayvancılık desteklemeleri kapsamında başvuruları alınan Konyalı üreticiye yüzde elli hibe destekli yerli şeker fasulye tohumu desteğinde bulundu. Çiftçilere bugüne kadar altmış yedi milyon lira tutarında fidan, fide, tohum, makine ve donanım desteğinde bulunduklarını kaydeden Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şimdi de bakliyat üretimini artırmak, bitkisel üretimi geliştirmek, çiftçimize destek olmak amacıyla şeker fasulye tohumu desteği verdik. En az beş dekar, en fazla yirmi dekar arazi için verdiğimiz desteklemeden otuz bir ilçemizden başvuran çiftçilerimiz yararlandı. Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilerimizin her zaman yanında olmayı sürdüreceğiz, dedi. Şeker fasulyesi tohumu desteğinden faydalanan çiftçiler Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ettiler.
Şeker fasulye aldık, deneme amaçlı dikeceğiz, bakacağız. Verimi inşallah güzel olur.
De şeker fasulyesi desteğinden yararlandım. İnşallah hayırlısı olur. Onu da ekeceğiz Allah'ın izniyle. Önce başkanım Uğur İbrahim Altay'a teşekkürler ve bütün çalışanlara teşekkürler ederim.
Fasulye almak için gelmiştim. Belediyenin desteğinden. Teşekkür ederiz, verdiler. Allah razı olsun. Daha önce de ağacı aldık. Buna benzer kiraz, bu tür şeylerden. Yani sağ olsunlar, memnunuz.